Evet, herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugünkü bir konu hakkında, hatta bir referans olmak adına bu küçük bir videoyu çektim. Bursa'dan bana yardımcı olan bir İmdat hocamız vardı. Faydalı Bilgiler YouTube kanalında. Benim aslında şöyle bir org hikayem var. Çok öncesinde orgu almak istedim ve 2 yaşında da küçük bir oğlum var. 1,5 yaşında. Onunla evde ailecek hani böyle biraz daha zaman geçirebilmek adına kesinlikle hani böyle bir ne bileyim meyhaneye gideyim, bir düğünlere katılayım, işte ne bileyim bir program yapayım amaçlı kesinlikle almadım. Evde ailemizle zaman geçirebileceğimiz, oynayabileceğimiz, keyifli vakit geçirebileceğimiz bir şey olsun istedik ve org almaya karar verdik. Öncesinde Korg PH800 çok istedim. PA800'lerden çok istemiştim almak. Çünkü hani hep ne zaman gitsek böyle bir meyhaneye veyahut da ne bileyim bir düğüne gitsek her zaman gördüğümüz tek bir şey vardı. Genellikle daha doğrusu Korg PA800 modelleri daha fazlaydı. O yüzden hani hep aklımda kalan Korg ürünlerini çok görmüştüm. Sonrasında baktım ki Korg PA800 araştırdığımda çok eski bir model olduğu, artık miladını tamamlandığı konusunda hep önüme çıktı ve bununla karşılaştım. Korg PA500'e karar verdiğimde ikinci tercihimiz PA500 oldu. Fakat bu da hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Araştırdığımızda ve işin içerisine girdiğimizde Korg'un distribütörünü aradık ve sıfır almak öncesinde istedim. Ve bunu burada Antalya'da Ezgican Müziğe gittim. Umut Bey'le konuştuk ve birçok konuda bana fikir sahibi oldu, verdi. Korg'un distribütörünü aradığımızda Korg PA500 2 model olduğunu ve 500 modelleri sıfırlarında şu anda herhangi bir bizim Türk Arabik müziklerini yükleyemediğimizi, hani çok bizim istediğimiz tarzda bizim kültürümüzde olan müzikleri çalamayacağımızı biz farkına vardık ve o da bunun bilgisini verdi. Ancak Korg PA500 TR'lerde yükleme yapılabiliyormuş istediğimiz Türk müziklerinde. Fakat onların da sıfırı olmadığı için Batı müziği çalmak istiyorsam Korg PA500 almam gerektiğini söylediler. Tabi böylelikle biz Korg PA500'ü de elemiş olduk içerisinden sıfır alacağımız için. Daha sonrasında tabii hani için içerisinde olmadığımız için YouTube kanalından Faydalı Bilgiler kanalına ulaştım ve yaklaşık bir haftadır da açıkçası bu kanalı sürekli takip ediyordum. İzledikten sonrasında Oradaki hocamız yani çok fazla aşırı bilgiler, işte ne bileyim biraz geçmişindeki çok eski videolarına falan baktığımda tamam dedim, hani bana kesinlikle bilgi sahibi olduğu konusunda kanaatine verdim ve bana kesinlikle doğru bilgi verebileceğini düşündüm. Kendisiyle iletişime geçtim. Durumu aynı size şu anda aktardığım gibi ona da kendisine bilgisini verdim. Dedi ki hani PA500 yerine bence PA300 bakmalısın. Eğer bütçen de buna uygunsa hani ben ona dedim ki yani bütçem 5000, 5500, 6000 TL civarlarında bir org için bütçemin olduğunu söyledim. O da bütçemin çok yeterli olabileceğini ve bu durumda bana Yamaha A2000 ve 2 Plus, yani yanlış hatırlamıyorsam bunu önerdi ve Korg PA300'ü önerdi. Hatta referans olarak Konya'da başka bir arkadaşa PA300 gönderdiklerini ve memnun kaldığını, dilerse bana referans olması adına telefon numarası verebileceğini, birçok konu hakkında bilgiler verince ben tamamıyla PA300'ün kendisinde de elinde ikinci el çok temiz bir Korg olduğunu söyleyince ben hiç tereddüt etmeden açıkçası aynı gün içerisinde kararımı verdim. Hemen anlaşmamızı yaptık. Ve daha sonrasında inanın bana bir saat içerisinde hemen ben ücretini ödedikten sonra hemen otogara gitti. Korg PA300'ümü bana kılıfıyla beraber çok da güzel bir kılıf gönderdi. Tabii ki bunun hepsi arkadaşlar hani bir ücreti olacaktır. O yüzden kendisiyle şimdi net bir fiyat bilgisi veremiyorum. Çünkü org'tan orga, modelden, kılıfından ne bileyim yani birçok şeyden hani fiyatlar değişkenlik gösterebileceğini düşündüğüm için en doğru, en güzel bilgiyi kendisi verecektir. Bence bilgi almaktan çekinmeyin. Ben baştan hiç çekinmeden hani aradım, durumu izah ettim, nereden aradığımı söyledim. Neyle karşılaştığımı anlatınca o da bana kesinlikle o org mu ya da şu org mu, şu orgda olursa hani şu senin ihtiyacını görebilir tarzında yorumlar yapınca açıkçası benim için de neye hedeflenmem gerektiğini daha kolay ve basit bir hale gelmiş oldu ve ben hiç tereddüt etmeden hemen ücretini ödedim ve bana hemen bir saat içerisinde orku otogara giderek kendisi teslimatını yaptı ve org benim bir gün sonrasında Bursa'dan Antalya'ya gelene kadar bir zaman geçti. Bir gün o da zaten hemen ertesi sabah gittim, orkumu teslim aldım. Gelip açtım hemen, tabii ki bir heyecan, bir heves yapmak istiyorsunuz. Tabii ki kurcaladım, içerisinde setler vardı. Hali hazırda bulunan Ne bileyim ritimleri vardı, çok güzel klarnet sesleri ve inanılmaz derecede hani çok mutlu oldum. Çünkü çok istediğim bir şeydi. Ben kesinlikle hani Himdat hocamızın rahatlıkla arınabileceğini, kendisine çok rahat ulaşabileceğimizi ve ondan daha faydalı bilgiler alınarak doğru tercih yapılabileceğini anlamış oldum. Ve sizlere de kesinlikle hani öneriyorum. Mutlaka almayı isteyen veyahut da herhangi bir müzikle uğraşan arkadaşların en azından bir fikrini almasını tavsiye ederim. Şimdiden herkese keyifli müzikler diliyorum. İyi günler arkadaşlar. Dostça kalın, müzikle kalın. Org çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Tekrar teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.